Bugün kavurga yapacağız. Çok az yağ koyacağız şimdi. Çok az. O fazla bile oldu. Yeter. Zeytinyağımızı koyduk. Buna hmm, bir bar, bir çay bardağı aşurelik buğday yarması. Daha sonra bunu yağla, yağsız da olabilir. Ama biz yağ ile kar-, karıştırmamızdaki amaç tuzlu olsun. Tamam anne. Tamam. Şimdi bir miktar tuz atacağız. Lezzeti olsun diye. Aslında sade de lezzetli oluyor ama olsun. Şimdi bu aşamadan sonra ocağımızı yaktık. Aha da burada yanıyor. Yavaş yavaş bunu bir mısır patlağı gibi patlatacağız. Şimdi burada biraz duraklatıyorum. Herhalde yaklaşık bir otuz saniye falan videomuzu duraklattım. Şimdi tavamızda yavaş yavaş patlayan buğdayları göreceğiniz, göreceksiniz. Fırlayan ve patlayanları görüyorsunuz. Sanki mısır patlıyor. Tabi bundan fazla patlamasını beklemeyin. Hafiften bir patlarsa bu yeterli olacaktır. Çünkü yanıyor belli bir süre sonra. Karıştırın hızlıca. Hızlı hızlı karıştırın. Varsa hatta mümkünse bir kapak kapatmanız da hoş olabilir. Bakın rengi koyulaşmaya başladı.
Aslen yeter gibi gözüküyor ama azıcık da ben koyu renk seviyorum. Ama patlıyor bu. Biraz kıssak iyi olacak ateşi. Yok, yanlış şeyi kıstık. Heh, bunu kıstık. Yakmayalım. Kavuracağız diye. Patır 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 çatır çatır gidiyor işte maşallah. Bence yağsız yapılınca mükemmel bir diyet. Sade, güzel bir buğday ve muhteşem bir kuru yemiş oldu. Ve tabi patladığı için de kocaman kocaman oluyor, bereketleniyor. Bu videonun daha güzelini çekmek lazım ama bakalım. Hı, gayet güzel. Azıcık daha açalım. Olmuş. Ama olsun, biraz daha pişsin. Ben hafif ekmetse ben her şeyin hafif yanığını seviyorum. Allah yakmasın. Spatulamızı koyalım. Aman kameramız. Hmm. Evet. Tam benim dişime göre oldu. Hatta mümkün olduğunca az yapın. Yani bir bardaktan da az yapın. Daha az yağ koyun. O zaman hepsi eşit pişiyor. Bu biraz fazla oldu. Yeter. Patırı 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 patlayan ve şunun güzelliğine bakın ya. Oo, muhteşem.